Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir tığ işi olan e, çiçek modeli yapacağım. Bu motifi her yerde kullanabilirsiniz. Hoş bir model. Böyle gördüğünüz gibi ortasına da inci detayıyla İnşallah anlatmaya çalışacağım. İpimizi aldım. Orta kalınlıkta bir ip. Bunu lif ipiyle yaptım. E, boyutları farklı değil ama bu da normal bir yünle yaptım. İsterseniz istediğiniz her türlü iple yapabilirsiniz. İpimi alıyorum. sekiz tane zincir çekeceğim ipime. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. İlk birinci zincirimin içine batıyorum. Sık iğne ile kapadım ve halkamı oluşturdum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. Halkamın içine e, tekli, e, tekli trabzon yapacağım aslında ama üç seferde çekeceğim. bir, iki, e, üçüncüyü çekmiyorum. Tekrar doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki seferde çektim. Üçüncüyü çekmiyorum. E, tığımda kalıyor. Bunların hepsini üçlü bir şekilde topladım. Kapadım. Kenardaki zinciri bir trabzon sayıyorum ve üçlü trabzon olmuş oluyor. Arada bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doluyorum. Halkamın içine battım. bir, iki çektim ve burada kalıyor. İpimi doluyorum. bir çektim. iki çektim. Üçüncüyü çekmeden tığımda kaldı. Tekrar bir, iki. Şimdi bunların hepsini toplu bir şekilde çekiyorum. Bir zincirle kapadım. Gördüğünüz gibi bu şekil olacak. Aralarda üç zincir doladım. Tek tek çekiyorum. Bakın bir, iki, üçüncüyü çekmeden tığımda kalıyor. Tekrar doluyorum. bir, iki. Üçüncüyü çekmiyoruz. Toplu bir şekilde çektim. bir, iki, üç tane oldu. Böyle üçlü trabzonlarımız sekiz tane olacak. bir, iki seferde çektim. Yine aynı. Tığımda biriktiriyorum. bir, iki ve hepsini birden çekiyorum. Kapadım. dört oldu. Aynı işlemi yapıyorum. sekiz tane olana kadar aynı işlemi devam ediyoruz. Tığımızda toplayıp hepsini bir çekeceğiz.
Tek tek çekiyoruz. İkili trabzon ama tek tek. bir, iki, üç zincir. Sıkılaştıra sıkılaştıra biraz yerleştire yerleştire sığdırmaya çalışın. bir, iki ve üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. Yedinciyi yapıyorum. Toplu bir şekilde topladım. Evet, bu son sekizinci. İstediğiniz her türlü iple yapabilirsiniz. İstediğiniz her yerde de kullanabilirsiniz. üç zincir çektim. İlk yaptığım, bakın şu trabzonun tepesine batıyorum sık iğneyle, kapadım. sekiz tane oldu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane topladım böyle. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İpimi üç kere doluyorum bakın. üç kere doladım. iki iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört seferde çıkıyorum. üç sefer doluyorum. İkişer ikişer çekiyorum. dört seferde çıkıyorum. üç sefer ipime dola, tığıma doluyorum. bir, iki, üç ve dört. üç sefer doladım. bir, iki, üç ve dört. Zinciri saymazsak bir, iki, üç, dört tane e, üçlü trabzonum oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Ve gördüğünüz gibi şu tepedeki, bakın şuranın tepesindekine zincire batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir yapıp devam ediyorum. üç kere doluyorum. bir, iki, üç ve dört seferde çektim. üç sefer doladım. bir, iki, üç, dört. üç defa tığıma doluyorum. bir, iki, üç, dört seferde çekiyorum. Üçlü trabzonlarımız dört tane oluyor. Kenarda bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimiz oluyor. Ve en tepeye, şuraya tepesine batıyoruz.
Tekrar beş zincir, üç kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dört seferde çıkıyoruz. iki oldu. bir, iki, üç ve dördüncü. bir, iki, üç ve dördüncü. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve yaptığımız bu tepeye, tomurcuğun tepesine sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. üç kere tığıma doladım. İkişerli ikişerli çekiyoruz ki dört seferde e, trabzonumuzu oluşturalım. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört. sekiz yaprağımız olacak. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve tepeye. Evet, böyle arkadaşlar bu çiçeklerimizin yapraklarını yapıp bitirip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yaprağımızın sekizincisini de yaptım. Son zincirimi çekiyorum beş tane. Son tepeye batıyorum. Bakın burada ilk başladığım aşamadaki tepeye sık iğne ile batıp burayı kapatıyorum. Zincir çekip sağlamlaştırıyorum. Makasımla kestim. Arkadan ipimizi gizliyoruz. Bu ipimizi saklıyoruz temizlik olsun diye. Evet. Şimdi ortasına bir tane inci yerleştireceğiz. İncimi aldım. İpliğime takıyorum. Evet, ortasından bir tane inci dikiyorum. Bu model gerçekten hoş bir çiçek modeli. Bebek battaniyelerinde falan da kullanabilirsiniz. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Yeleklerde, örgü işlerinde, süslemelerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle güzel bir çiçeğimiz oluştu. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. İyi günler.